Evet, Barış Novomatic'in Impera Link makinelerinden kalktı. Parayı aldın değil mi? Çektin oradan parayı. Buraya geldin.
Aynen.
Double'da iki tane kırmızı bizi beklemiş. Ekran çok güzel ya. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir kırmızı buna yakışır. Hem de fena yakışır yani.
Bakalım hayırlısı.
Ya boş geçmesin, doldursa gene çok iyi. Çünkü kırmızılardan da bayağı bir açacak.
Aynen.
Hadi bakalım. Hadi Barış.
At bir tane be.
Hadi be.
Güzel güzel.
O ekran güzel. Hadi be. At. At şu kırmızıyı bitir. Orada da kırmızı geçti mi? Ben mi yanlış gördüm?
Galiba.
Şimdi ve
Neyse gene güzel.
çok güzel ekran. bin iki yüz elli, bin iki yüz elli her biri oldu iki bin beş yüz. Bugün senin günün ne Barış?
Bakalım.
Buraya ne kadar yükledin?
iki bin.
iki bin yükledin. Oo, sekiz bin. Güzel. Bunda devam edecek mi?
Yani biraz devam edebilirim.
İyi, sekiz bine kadar ben çekeceğim o zaman. Belki biz de yakalarız. Ama ekran çok güzeldi ya.
Aynen. Grand gelmedi ama.
Grand gelmedi de en azından oynattığı iyi oldu. Evde izlemek de keyifli oluyor mu Barış?
Ya en güzel o.
<laughs> Güzel değil mi? O kitaplar güzeldi ya. İç içe üç tane Joker.
Yeni oyun çok güzel.
O çok güzel bir çekim oldu vallahi.
Güzel güzel oyun.
Evet, şansın bol olsun. Benden buraya kadar güzel bir ekran da aldık zaten.
Teşekkürler, sağ olun.
Güzel bir şey yakalarsam ben buradayım zaten. Çağırırsın Barış.
Tamamdır, hadi bay.